Arkadaşlar, burayı bir boşaltalım Elvan, Alanda görev olmayan arkadaşlarımız Ermadın. hızlı bir şekilde dışarı Ermadın. alabilir miyiz? Çok hızlı bir şekilde var. arkadaşlar, görev olmayan arkadaşlar. Lütfen yapmış değil. arkadaşları dışarı alabilir miyiz? Programımız başkanlığı üzere arkadaşlar sizi bekliyorum. Böyle bir Hanımefendi, Erzurum hayır ben, ben kabul etmiyorum. Bu yaplanı Böyle bir rezalet yok. Böyle bir rezalet yok. Size yazıklar olsun. Hayır, hayır. Böyle bir şey yok. Evet, Erzurum tanıtım günlerindeyiz. Bugüne kadar İstanbul'da gelecek pers olarak bütün STK'larla çok iyi ilişkiler kurduk. Bugün burada Erzurum valisi Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı ve Erzurumlu AK Partili yetkililer istiyor diye bu ülkede başbakanlık yapmış bir isim buraya gelmesi engellendi. Erzurumlu hemşerilerim Erzurum valisi adına ve Erzurumlu AK Partili yöneticiler adına utanmak zorunda değil. Bu yapılan ne devlet adabına yakışır ne de siyaset nezaketine yakışır. Bu ülke artık bu anlayıştan, bu tek parti zihniyetinden ve bu devlet partisi zihniyetinden kurtulmak zorunda. Erzurumlu şeylerimi bir kenara bırakıyorum. Erzurumlu hemşehrilerimizin bizim şurada yeri ayrıdır. Ama bu ayı ortaya koyan valiye, bütün siyasetçilere yazıklar olsun diyorum ve hepsini kınıyorum.